Vay be. Vay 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 be. Bayağı uzun zaman oldu ve şu an saat tam tamına <laughs> konuşamadım. Telefonumda da where is my phone? Where is my phone bro? Saat şu anda tam tamına 4.41 bak. Şöyle göstereyim. 4.41 ve ben saat neden video çekiyorum hiçbir fikrim yok. Sadece şey demek istedim. Bir kanalım olduğunun farkına vardım. Ve dedim ki ben ölmedim. Yaşıyorum. Bu vesileyle herkese iyi bayramlar dilerim. Bayramın son gününden, son günün sabahından. Işığımız gitti. İlk olarak da monitörün ekranını kullanıyorum. Eğer HDR monitör aldıysanız onu her şeyden kullanmanız lazım. Tabii ki de ışık gücünden faydalanmak için de monitörün ekranını kullanıyorum. Yes, işte bu. Dedim ki benim bir kanalım var. Bu kanala ben bir video atayım. İnsanlar ölmediğimi bilsin. Bu video ölmedim videosu yani. Daha henüz ölmedim. Yaşıyorum. Çabalıyorum. Saat 3'e kadar çalıştım. Saat şu an 4. Yarım saat oynadım. Oyunda mobil oyuna sardım artık. Bilgisayarımda kaldırmak istiyorum. Çok fazla zaman kaybettiğimi düşünüyorum oyunlarla. Öyle. Yaşıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Merhabalar. İyi bayramlar diyorum. Ve şunu söylemek istiyorum ki bu video kanalın en kaliteli videosu. Yani kalite bağlamında, yani video kalitesi, ses kalitesi açısından. Bir yandan onu da demek istedim. Ben bayağıdır var, ekipmanım var. Onları daha farklı işlerde kullanıyorum. Dedim neden kanalımda da kullanmayayım, neden böyle bir şeyim olmasın falan filan gibisinden düşünmeye başladım. Ve bu videoda onu denemiş oldum. Öyle. İçerik üretmeye devam eder miyiz? Valla şu an aklımda ne içeriği üreteceğime dair hiçbir fikrim yok. Bazı fikirlerim var ama sarmıyorlar diyelim. Pek hoşnut olmuyorum. Gibi gibi şeyler. Öyle. Siz de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle saçma gereksiz kısa bir video olsun istedim. Ben yaşamıyorum. Ben yaşamıyorum. Ben yaşıyorum. Hayattayım. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.